Herkese selamlar arkadaşlar, ben Enes.
Ben Mertcan.
Yeni bir haber videosunda daha birlikteyiz. Bu kış ayları gelmeye başladığından beri haberler biraz, biraz sığ böyle, hani çok ilgi çekici haberler olmuyor. İlgi çekici oyun duyuruları da olmuyor açıkçası. Ee, ama yine de derleyip topladığımız haberlerle karşınızdayız. Şimdi ilk haberimiz Amnesia'dan. Amnesia Rebirth yeni bir video yayınladı. Yeni bir gameplay videosu ve farklı bir karakterle oynayacağız oyunu. Bu konuda biraz sana söz vermek istiyorum.
Amnesia Rebirth bir e, oyun içi videosu paylaştı ve bu videoda e, bu video Cezayir'de geçiyor. Ayrıca videonun içerisinde e, Hollanda bayrağını da gördük.
Hı hı.
Yani e, eski oyunlara bakacak olursak e, ilk oyuna oldukça benziyor oyun sistemi, oynanış sistemi ve korkutucu gibi gözüküyor ama birazcık daha çöl temalı bu sefer.
Hı hı.
E, işkence görmüş askerler var, yaratık ya da artık e, ortam birazcık Birinci Dünya Savaşı zamanını anımsattığı için sanki böyle e, Cezayir'le Hollanda arasında savaş olduysa onların arasında geçen bir...
Evet. Avrupalı devletlerin bu Birinci Dünya Savaşı'nda Kuzey e, Afrika cephesinde cephesinden sonra oluşan bir durum gibi.
Hı hı.
Hani o savaştan sonra e, savaşın işte artıklarını gördüğümüz, sonuçlarını gördüğümüz bir ortam var gibi.
Evet.
E, bizim karakterimiz de bu sefer bir kadın. E, bu kadın işte dediğin gibi uyanıyor ve klasik şey, e, klasik Amnesia senaryosunun hiçbir şey hatırlamıyoruz.
Amnesia.
Ve kendimizi neden orada olduğumuzu keşfetmeye çalışıyoruz.
Keşfederken de tabii bir takım şeyler bizim peşimizde oluyor.
Evet. Videoda dikkat çekici şeyler vardı. Mesela o tankın içine girme olayı biraz ilginçti yani. Sence şey yapabileceğiz mi? Bu, bu tür zırhlı araçları kullanabileceğiz mi? Belki süremeyeceğiz ama ne bileyim hani o şeyi e, namluyu kontrol ediyorduk ya, onunla ilgili bir aksiyon yaşayabilecek miyiz sence?
Hı hı. E, şöyle yaşayabiliriz. O videoda da zaten namluyu kontrol edip duvara doğrultup sanki onu patlatacak gibi ama mermisi boş oluyor ve yedek mermi de bulamıyor.
Hı hı. Evet. Sanki
Hani haritanın diğer kısımlarını gezince sanki orada bir mermi bulacağız da onu gelip koyacağız ve top atışıyla duvarı yıkacağız gibi ama yaratıklara karşı yine savunmasızız.
hı hı. Evet yani şey gibi değil mi? O bir puzzle bulmaca gibi aslında.
Evet,
Yani hani savaşmaktan ziyade yine o bulmacaları çözerek kendimize yol açıp kaçma, <laughs> işte gizemleri aydınlatma üzerine, evet, bu puzzle'ları bulmacaları çözme üzerine bir durum olacak gibi.
evet. Hikayeyi bulma.
Benim merak ettiğim konu, hani bunu daha önce de konuşmuştuk korku oyunu videosunda, şuralarda bir yerde göreceksiniz. Amnesia'nın o gerilimini e, verebilecekler mi? Yani tehlike geçtiğinde bile Amnesia'da kendinizi bir e, gerici bir atmosferde, asla güvende olmadığınız bir ortamda hissediyordunuz. İlk Amnesia oyununda. Machine for Pigs'te bunu pek verememişlerdi diye biliyorum.
Evet.
Ee, bakalım bu oyunda Rebirth'te bu duyguyu nasıl sağlayacaklar? Olacak mı? Yoksa daha aksiyona dayalı mı bir oyun olacak? Bunu merak ediyorum ben de.
Ben aksiyonla dayalı olacağını açıkçası zannetmiyorum.
Hı hı.
Yine e, gerilim vereceklerdir ama ilk oyundaki atmosferi yine üçüncü oyunda da yakalayamamış gibiler ama belki bu e, çöl teması, savaş temasının içerisinde olmasından da kaynaklanıyor olabilir.
Evet.
E, yine bir noktada birlikte izledik videoyu zaten. Bir yaratık Kapıyı kırıp üstümüze koşmaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Mesela o yine çaresiz ve kapıyı hızlıca açıp işte önünden kum torbalarını çekmeye çalıştığı bir sahne vardı.
Hmm, evet. Yine. Evet, yine kaçmaya çalıştığımız saniyelerle yarıştığımız bölümler vardı. Benim dikkatimi çeken şey Machine for Pigs oynamadım. Orada var mıydı bilmiyorum ama şimdi ilk Amnesia oyunu bir kalede geçiyordu ve sürekli kapalı alanlardı.
Hı hı.
Burada videoda izlediğim kadarıyla açık alanlar da var. Şimdi bu atmosferi nasıl etkileyeceğini ben bunu çok merak ediyorum.
Evet, açık alanlar da var. Yani gerilimi biraz azaltacaktır. Açık ortamda olmak her insanı birazcık rahatlatır çünkü.
Hı hı.
Ee, ama kapalı ortamlarda gerilimi üst seviyeye tutmaları için yani böyle oyuna ses efektlerinden tutun da böyle etraftaki yani kanlar mesela kan o durumu çok az görseli.
Hı hı. Görselleri. Evet.
Gördüğümüz kadarıyla tabii bir belirli bir sahneyi izliyoruz.
Hı hı.
Aslında yazılmış bir sahneyi izliyoruz belirli. Ee, korkutucu öğeler yine düşük tutulmuş gibi gözüküyor. Machine for Pigs'deki gibi böyle biraz daha.
Hı. Evet.
Yani ortamın kasveti yok diyebileceğim kadar az. Ama tabii
Ya belki bu alanlar, bu açık alanlar hani belki bir nefes alma yeridir. Hani belki şey olmayacak.
belki.
E, bu kadar sürekli hani bir bölümün tamamı açık alanda falan geçecek gibi bir durum olmayacak. Ama ara ara böyle bir meydan hani çıkıp bir nefes alıp tekrar oyuna devam etmemiz gereken ufak noktalar olabilir ama göreceğiz. Oyun çıkınca <laughs> göreceğiz bunu.
İlk e, oyununda olan akıl sağlığını yine benzer bir şekilde getirmişler ama bu sefer Soma'dan ilham aldıklarını söylemişler.
Hı hı. Hı.
E, yani çok benzettim ben, hani ilham alınacak bir şey yok gibi geldi bana ama tabii oynamadan da farkı tam olarak anlayamayacağımızı düşünüyorum.
Hı. Evet.
Yine akıl sağlığı var, envanterimiz var videoda gördüğümüz, yine bulmacalarımız var, e, tuzaklar var dikkat edilmesi gereken, yaratık var kaçmamız gereken.
Hı. Evet.
E, etkileşimleri dediğim gibi çoğaltmışlar. O tank kullanma mevzusunu gördük. Bunun çok fazlasıyla
Evet, e, objeler etkileşimi daha fazla gözüküyor normalde.
Hı, e, özellikle evet bütün etraftaki objelerle neredeyse iletişime geçiyoruz. Bu Amnesia birde de vardı ama ikide bu kadar, e, ikide bu kısıtlanmıştı biraz. Yani her şeyi eline alıp bir yere, bir yerden bir yere taşıyabiliyordun neredeyse.
Evet.
Yani eski Half-Life gibi aslında. E, güzel bir oyun olacak gibi gözüküyor. Bakalım.
Şey de ilginçti. Videonun en sonunda el bombası da vardı. Hani tek aksiyon yanı o bu konuştuğumuz tank benzeri bir silah değil.
Evet. Doğru.
Tank da herhalde o da ilk tanklardan sanırım o.
Tank da evet.
Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan tanklardan. Ee, bu da hani bir el bombası vardı. Ben ya bunlara ne kadar sık karşılaşacağımızı merak ediyorum. İşte o hani korku ögesini, hani aksiyon olacak demiyorum da hani korku ögesini aksiyona kaydırmalarından biraz endişe ediyorum ama bence olmayacak. O dediğim gibi açık alanlarda atmosferi baltalayacak şekilde olacağını sanmıyorum. Göreceğiz çıkınca tabii. Ben oynayabilecek miyim bilmiyorum. Bu oyunları pek oynayamıyorum.
Belki de oynarsın ve kanalda yayınlarız.
<laughs> Oynayamıyorum. Olabilir. Olabilir yani, oynayabilirim.
Ee, ilk Amnesia'yı çünkü on dakika oynayıp kapattığım için sürekli. Yani öyle öyle yedi ayda falan bitirdim oyunu. Sanırım oyun çıkış tarihi de belli.
Evet, oyun yirmi Ekim'de, e, piyasaya sürülecek. E, Steam'de var, Epic Games'te var, P S dört için çıkacak ve G O G nokta com'da var.
Hı hı.
E, şu an için Steam'de fiyatı kırk beş lira, yüzde on indirimli. Bu indirim bittiği zaman elli lira olacaktır. Yani sevenleri varsa indirim varken almakta fayda var ki videodan sonra alacağım.
Evet. <laughs> Hadi bakalım. Bir diğer haberimiz de Minecraft'tan. Minecraft oyun tarihinin en çok satan oyunu. E, sürekli güncellenmeye devam ediyor. Yeni versiyonlar geliyor. Daha yeni, e, görsel güncellemeler almıştı GeForce'un, e, R T X teknolojisiyle. Ve Minecraft içeriğini yeni bir güncellemeyle genişletiyor ve oldukça geniş bir güncelleme. Yani pek çok, e, yeni içerik geliyor. Mesela mağaralar geliyor. Yeni mağaralar.
Evet, videosunu izledik.
Evet.
Yani, e, ben izlerken şeye benzettim açıkçası. Cücelerin oluşturmuş olduğu mağaralara benzettim ve bir şey oldum böyle, bir oynayıp gezesim geldi oraları.
<laughs> Değil mi? Cüce gazı. <laughs> Moria madenleri gibi.
E, evet, ben onu kendim yapmaya çalışırdım eskiden.
<laughs>
Cüce gibi yerin altında yaşardım. E, şimdi kendi kendine yapılmış güzel. İzle-, yani bir bakarız.
Evet.
Gezilir yani.
Bu yeni mağaralarda hani mağaraların tipleri de farklı farklı olacak ve, e, pek çok yeni, e, ma-, ham madde de çıkarabileceğiz bu mağaralardan.
Evet.
Farklı ürünler de elde edebileceğiz. Bunun dışında bir de arkeoloji sistemi var.
Evet, arkeoloji sistemi geliyormuş. E, arkeoloji sistemi gördüğüm kadarıyla, e, bu mağaralardan ya da ruinlerden
E, bu antik şehir tarzı yerler olacak muhtemelen. E, ve buralardan, e, artefaktlar, kalıntılar bulacağız.
kalıntılar bulacağız.
E, bunlar da oyunda önemli bir yer tutacaktır diye düşünüyorum. Ben yıllardır oynamadım Minecraft ve çok yoğun da oynamadım oynadığım dönemde. Nasıl etkiler pek bir fikrim yok açıkçası. Hani oyunda böyle çok nadir eserler mi olacak? E, bunlar çok nadir eşyalar yapmamızı mı sağlayacak onu bilmiyorum. Ama, e, yeni içerikler de geliyor arkeoloji sistemiyle. Yine yeni bloklar geliyor. Minecraft'ın temelini oluşturan yeni blok sistemi. E, bu blok sistemiyle de pek çok yeni ürünü elde edebileceğiz. Bir de tüm bunlarla beraber tabii yeni düşman tipleri gelecek. Muhtemelen, e, zor düşmanlar da göreceğiz ve bu gelen yeni içeriklerle bunları alt etmek için, e, yeni silahlar yapabileceğimizi düşünüyorum ben. Göreceğiz bunu da.
Sadece aslında düşman değil, normal, e, dostane moblar da olacak.
Evet, normal moblar da işte N P C'ler de olacak sanırım. Bu arada iki yeni mob da açıklandı. Bunlardan biri Warden, diğeri de Axolotl.
Ag-, Axolot.
Axolotl. Axolotl.
Axolotl. Axolotl.
Şimdi bu
<laughs>
Şimdi bu, bu moblar şimdi isim olarak anlamlara sahipler. Mesela Warden, gardiyan anlamına geliyor.
Gardiyan. Muhtemelen bir yerleri, ruinlerden birilerini koruyacak gibi bir izlenim uyandırdı bende.
Ve evet. Evet. <laughs> Ya, Axolotl'da, Axolotl'da, e, şey, evet, çok tatlı bir semender türü tip olarak.
Aslında çok tatlı bir yaratık olan. <laughs> Yüz yuvarlak tatlı bir şey aslında.
Aynen. Aynen yüz yuvarlak. Ba- bayağı yo- ovalimsi bir e, yapıya sahip gerçekte Axolotl.
Evet, yapısı.
Merak ediyorum. Bakalım. Farmville'den de bir haberimiz var. FarmVille kapanıyor arkadaşlar. İlk FarmVille kapanıyor. Bunun sebebi de Adobe'un Flash desteğini kesmesi. Sen FarmVille oynuyor muydun?
İlk çıktığı zaman, yani ilk çıktığında da demeyeyim de çok eskiden Facebook'ta kullandığım, Facebook kullandığımız zamanlarda e, oynuyorduk tabii yan taraftan böyle açıp e, bir yandan çiftliğimize bakıyorduk.
Evet. <laughs> Değil mi?
<laughs> Keyifliydi o zamanlar, böyle insanlar birbirine bir şeyler gönderiyordu. E, bir sosyalleşme vardı. Hatta bunun benzeri bir oyun daha vardı. Onu da çok oynamıştım böyle. Kedi mi giydiriyorduk? Böyle bir yaratık gibi bir şey giydiriyorduk.
Evet, bir alternatif bir oyunu vardı onun ya. FarmVille alternatif bir oyun daha vardı ona benzer. Ee, ben de oynadım tabii iki bin sekiz iki bin dokuz civarı diye hatırlıyorum ben yılı. Ee, şey böyle birbirimizin tarlasına gidip ürünleri çıkarabiliyorduk oradan.
Yardım edebiliyordum.
Onlara onu falan hatırlıyorum. Böyle altta arkadaşlarım falan olurdu. Ama ondan sonra yıllar boyunca oynamadım. FarmVille iki oynadım bir dönem. FarmVille iki çıktı daha sonradan. Onu bir dönem oynadım. Ee, ama bir de şeydi. Benim o dönem bilgisayarım bayağı dandikti. Şimdi aynen yani hani yeni oyunları zaten oynayamıyordum.
Aynısı.
Eski oyunları da e, bulursam oynuyordum. Bulamazsam işte daha çok şeylere, bu browser tabanlı oyunlara kayıyordum. Hatta bir dönem O G manyağıydım yani. E, böyle alarm kurardık ya şey için. Hani sabah gecenin köründe kalkar o işimizi halleder geri yatardık falan yani O G'de. Çok manyak gibi oynuyorduk. Farmville'de de işte hani browser oyunu olduğu için açıyordum kenarda oynuyordum. Bayağı deli gibi ben onu kasmıştım hatta. Bayağı seviye de atlamıştım. Güzel bir çiftlik de kurmuştum. Hatta şimdi açsam muhtemelen o çiftliğim kayıtlıdır yani.
Evet, duruyordur muhtemelen.
<laughs> Duruyordur muhtemelen. Ee, yıllar sonra ben bir kere bakmıştım hatta belki ama beş yıl oldu bakalım. Duruyordu yani. Yani hala aynı çiftlik duruyordu.
Çiftliklerimizi elimizden alıyorlar.
<laughs> Evet, şimdi çiftlikleri tarlalarımızdan yol geçecekmiş şu an. <laughs> O yüzden şey yapıyorlar. Kapatıyorlar. Ama e, FarmVille iki devam ediyor. FarmVille ikiye zaten Zynga oyuncuları, FarmVille oyuncularını hala oynayan varsa <laughs> FarmVille ikiye çağırıyor. E, FarmVille ikiye geçebilirseniz hala oynuyorsanız ilk Farmville'i alternatif olarak FarmVille iki duruyor.
Aslında sadece e, FarmVille de değil, yani Adobe Flash Player destekli bütün oyunları oynayamayacak duruma geleceğiz ki şöyle mesela Internet Explorer'dan yine oynayabilirsin aslında ama e, Chrome üzerinden tabii artık desteği kalmadığı için oyun bu gibi Flash destekli Flash destekli oyunlar oynanmayacaktır.
Evet, bütün Hı. Evet, Chrome üzerindeki destek kesiliyor bu arada.
Aslında Internet Explorer'dan insanlar belki devam edebilirdi. Yani kapatması gerekiyor muydu bilmiyorum ama kararına saygı duymak lazım.
Hı hı. Bakalım. Kendi bilirler. Şimdi kısa bir haberimiz var. Wasteland üçün yapımcısı Inexile Entertainment yeni R P G oyunları üzerinde çalışıyormuş. Ama oyunlar hakkında <laughs> herhangi bir bilgimiz yok. Sen Wasteland sanırım oynamışsın daha önce bir ve ikiyi.
Hiçbir şey yok.
Tam nasıl bir oyundu Wasteland mesela? Onun üzerinden gidelim.
Wasteland e, aslında yani bildiğimiz post-apokaliptik bir dünyada, artık çölleşmiş bir dünyada e, bir grup askerin, yani sıra tabanlı bir oyun, önce onu söyleyeyim.
Hı hı. Yani X COM tadında böyle asker geliştirdiğim bir hmm, evet.
Sıra tabanlı bir strateji oyunu. Evet, aynen öyle. E, bir tık daha zoru diyebilirim belki. Göreceli olarak değişir tabii. E tabii yani e, kuraklık var. Hani yani artık şey yok, yaşam yok yani dünyada ve Fallout evreninin, aynen aslında Fallout evreninin e, strateji oyunu da diyebiliriz.
Bir Fallout evreni benziyor. Hmm, anladım. Ee, Wasteland üçte e, ben basın yorumlarına baktığımda gayet olumluydu açıkçası. Şimdi yeni R P G'ler nasıl olacak ben merak ediyorum bu yeni oyunlar. Acaba yine e, bu tür strateji R P G karışımı bir e, oyun mu yapacaklar, yoksa böyle old school hani Ba- Baldur's Gate tarzında bir oyun mu yapacaklar? Yoksa komple böyle üçüncü şahıstan görebileceğimiz Witcher, işte Skyrim gibi böyle bir evren mi oluşturacaklar? Stalker oyunu vardı mesela, ona benzer alternatif bir oyun. Ee, yeni bir post apokaliptik oyun görebiliriz bu şekilde R P G olarak ama birden fazla R P G üzerinde çalışıyorlar. Sadece bir oyun üzerinde, evet, iki oyun üzerinde çalışıyorlar.
Evet, iki oyun üzerinde şu an.
Ee, merak ediyorum. Belki de hiç e, bilmediğimiz yeni bir fantastik evren görürüz. Ya ben bunu artık arıyorum gerçekten.
Belki gelecekte yaşarız.
Sürekli aynı oyunların bir sonrakini görüyoruz. İşte e, Elder Scrolls'un yenisini bekliyoruz. Witcher'ın işte yenisini bekliyoruz. Şimdi Baldur's Gate çıkacak, bunun yenisini bekliyoruz falan. E, Fallout geliyor, yenisi şey yapıyor. Ama böyle sıfırdan yaratılmış iyi bir evren bir türlü uzun zamandır yakalayamıyoruz. E, işte Dragon neydi ya? O oyun adı? Dragon Age. Dragon Age de aynı şekilde sürekli yenisi yapılan bir e, seri. Ama bir türlü böyle yeni fikirlere açık olamıyoruz. Yeni bir e, dünya göremiyoruz. Ben artık yeni bir evren görmek istiyorum bu konuda.
Evet.
Umarım yaratıcı bir evren yaparlar.
Bakalım, ben pek e, düşünmüyorum ama
Yine var olan bir şey temadan çok aşırıya kaçmadan hani garanti oynayacak bir bakalım, göreceğiz.
garanti oynayacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü Wasteland iki, Wasteland üç gibi oyunların satışları belli.
İşte evet ya C D Projekt gibi biraz cesur olmak lazım. Hani Cyberpunk için en çok da bunun için harcandım. Çünkü yeni bir evren Cyberpunk iki bin yetmiş yedi çıkacak. Eğer tutarsa, ki bence tutacağını tahmin ediyorum. Cyberpunk'ın ben iyi bir oyun olacağını tahmin ediyorum. C D Projekt'in de yani iyi oyun yapmak konusunda ne kadar titiz olduğunu hepimiz biliyoruz.
E, muhtemelen onu da bir seriye dönüştüreceklerdir daha sonra. iki bin yetmiş sekiz belki, iki bin seksen sekiz belki o şekilde.
Yani bas Evet, doğru. Yani basitinden düşünürsek Cyberpunk iki bin yetmiş yedi açıklandıktan sonra bunun buna benzeyen bir sürü oyun çıktı zaten. Hani e, aynı ge- ileride geçen böyle teknolojik şeyler, cyber dünyalar çıktı yani bu, bu tarz oyunlar var.
Evet, evet. Evet. Ama yine de e, çok başarılı yapacağına inanıyorum ben oyunlardan yani.
E tabii ki.
E, göreceğiz. Şimdi bakalım. Sa-, şeyin de C D Projekt Red'in de bu arada ikinci büyük serisi diyebiliriz Cyberpunk için. E, ondan sonra da ben yeni ürünler çıkaracağına inanıyorum onlara. Konu biraz C D Projekt Red'e kaydı ama, e, zaten kısa bir <laughs> haber olduğu için her yere gidebilirdi yani.
Evet, Cyberpunk'a geçti. Ya aslında Cyberpunk hakkında bayağı detaylı bir video yapmak istiyoruz ama
Onun için evet, yani oyun çıkmadan önce Kasım'da, şimdi o da ertelemelere doyamadığı için, e, biz onu ertelemeden şeyden, e, çıkışından önce yayınlamak istediğimiz, üzerine böyle deli gibi belki bir saat konuşmak istediğimiz bir video yapmak istiyoruz. E, onu da yapacağız bakalım.
yetiştirmesi için de ayrıca e, çalışanlarına ekstra mesai vermiş ve çalışanlar bu durumdan şikayetçilermiş, rahatsızlarmış.
Evet, evet, evet. E, yani ama şimdi şey varsa, haklarını ödüyorlarsa bu ekstra mesaileri ki yani bu tür konular yurt dışında zaten problem olmuyor, işte haklarını ödememe gibi durumlar pek olmuyor.
Ödüyorlar, herhangi bir sorun yaşamıyorlarmış.
Ama böyle durumlarda da çok iyi bir oyun çıkarmış oluyorlar. Ee, kendileri için de aslında çok iyi oluyor. Çünkü mesela düşünsene, hani Cyberpunk gibi bir oyunun yapım sürecinde yer almışsın. Bu senin C V'nde inanılmaz iyi.
Evet.
Aynı şey Rockstar'da da yaşanmış bir şey. G T A beş çıkmadan önce, Red Dead Redemption çıkmadan önce deli gibi, e, çalışanların mesai yaptığı, hani orada, orada sabahladıkları bir dönemler olmuş ama nihayetinde iki oyunda birbirinden yani çok iyi çıktı. İkisi de G T A beş hala her hafta, e, çok satanlara giriyor.
Çok başarılı. Satış için evet.
Yine G T A beş övmüşümüzü gerçekleştirdik bu arada.
<laughs> Bu arada bu video G T A beşi kaldırıyor.
<laughs> Evet. Hiç merak etmeyin. G T A beş kaldırır. E, öyle yani göreceğiz.
Wasteland üç.
Wasteland, <laughs> Wasteland üç de aslında bu arada.
<laughs>
Wasteland üç bile değildi aslında bu arada. <laughs> İki yeni oyun hakkındaydı bu arada.
Evet. Konudan konuya. Nereden nereye?
Ee, bir haberimiz de Call of Duty Modern Warfare'dan. Ee, artık Modern Warfare için tek bir S S D yetmeyebilir. <laughs> Öyle bir durum var. Ee, iki yüz elli G B'tan büyük bir boyuta ulaştı Modern Warfare. Tabii ki içerisinde Warzone da var. Ama bu nedir abi ya? İki...
Çok büyük ya. Yani bir iki yüz elli G B'lık, iki yüz elli G B'ın genelde iki yüz elli G B'ın değil iki yüz kırk küsürünü kullanabiliyorsun S S D'lerde.
Evet.
Ee, ve tek S S D şu an oyun sığmıyor.
Gerçekten de çok saçma boyutlara ulaştı oyun. Ve benim hatırladığım yüz gigabayt civarındaydı ilk çıktığında. Ee, Garip bir şekilde oyun şu an iki katından fazla bir boyuta ulaştı. Bu kadar ne içerik koydunuz? Yani hadi bunları küçültemediniz mi?
Kardeşim büyütecek ne var?
Koydunuz. <laughs> Bu kadar büyütecek ne var yani?
Bir sakin ol.
Yani iki yüz elli gigabayt çok saçma bir e, boyut yani gerçekten. E, bakalım ne olacak şimdi. Bence bundan çok oyuncuların mutlu olduğunu sanmıyorum. Çünkü düşünsen yani beş yüz gigabaytlık bir S S D alıyorsun özellikle Türkiye'de. Ve bunun yarısından fazlasını Modern Warfare kaplıyor. E, çoğunu kullanamıyorsun.
Yani aslında e, S S D'nin yanına bir tane hard disk her zaman önerilen bir şey aslında normalde.
Evet.
E, çünkü S S D'de oynamaya gerek var mı Modern Warfare'i bilmiyorum. Yani yan bir hard diske kurarsın, keyfine bakarsın aslında ama yine de oyunun boyutu çok fazla ve benim şimdi az önce onu düşündüm.
Yani olabilir. Çok fazla gerçekten.
E, bu kadar büyük bir oyun hiç aklıma gelmiyor şu an düşündüğüm zaman.
Ya bu kadar büyük bir oyun bir tek Flight Simulator var. Ama o da e, mo-, e, internetten veriyi çekip anlık olarak indirip sen artık oradan uçuşla geçtiğin zaman belli bir hani kilometre oradan uzaklaştığın zaman orayı silip yenisini çekiyor.
İnternetten alışveriş yapıyor.
Silip yenisini çekiyor sürekli. E, bu tür bir sistem var. Tabii ki Modern Warfare farklı bir oyun, farklı bir sistem yani. Tamamen mentalitesi farklı, her şey farklı. Ama yani iki yüz elli gigabayt çok saçma geliyor. Ben hani başından beri şunu savunuyorum. Warzone'u artık Modern Warfare'dan ayırın. Yani Warzone'un artık ayrılması ve iki farklı oyun olarak sunulması lazım.
Yani ben oyunu ilk oynadığım zaman yani keyifli, keyif almıştım.
Hı.
Oynamaya da devam edecektik. Sonra bir gün bir baktık yetmiş gigabayt güncelleme gelmiş. E şimdi evde iki kişiyiz, yüz kırk gigabayt yapar.
Evet.
E kim uğraşacak dedik ve bir daha yüzüne bakmadık.
Evet yani bir de evet, şöyle bir şey var yani sadece e, Modern Warfare'a sahip olanlar Warzone oynamıyorlar yani. Modern Warfare'a sahip olmayıp Warzone oynayanlar var ve bu insanlar Modern Warfare'de indirmek zorunda kalıyorlar. Daha da kötüsü hadi indirdin okey. Ve gelen Modern Warfare'e gelen güncellemeleri de indirmek zorunda kalıyorlar. Ve Warzone'la ilgili hiçbir şey gelmese bile bunu indirmek zorunda oluyorlar ve genelde en az elli gigabayt gibi bir şey oluyor.
Evet.
Öyle insanvari bir şey olmuyor yani. Yani çok fazla gerçekten.
Güncellemelerin boyutu çok fazla. Yani
Ee, garip bir durum var. Ee, bilmiyorum bunu Activision nasıl çözecek? Merak ediyorum bakalım. Evet, bu haftada haberler bunlardı. E, haftaya artık haberlerde görüşmek üzere. Bunun yanında yeni içeriklerde planlıyoruz. Ama işte biraz zaman bulma konusunda problemimiz var. Bu ikimiz de farklı vardiyalarda çalışıp e, denk gelme konusunda problemlerimiz olabiliyor. Olabildiğince sık şekilde videoyu yayınlamaya devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
görüşürüz.